Aydın'ın Mimar Sinan Mahallesi'nde bir süredir Aydın'daki vatandaşlara hizmet veren Bakraç Kafe yeni tatlıları ve 14 Şubat konseptiyle dikkat çekiyor. Tabii ki mutfak şefi Ahmet Ayvaz bugün bize bu işin sırlarını anlattı, bu güzel tatlıların püf noktalarını anlattı. Bakalım neler söyledi. Sevgililer Günü'nde tatlı bir mola vermek isteyenler için Aydın'daki Bakraç Kafe lezzetleriyle fark yaratıyor. İşletme sahibi Ahmet Ayvaz'ın özel tarifleriyle hazırlanan tatlılar hem sunumları hem de benzersiz tatlarıyla büyük ilgi görüyor. Fıstık şeklinde hazırlanan pastalar da dikkat çekiyor. Ahmet Ayvaz ve ekibi bu özel pastaları hem lezzet hem de görsellik açısından titizlikle hazırlıyor.
Bugün size dünyada çok meşhurlaşan Fransız entertainment pastalar olarak bilinen ve Cedric Grolet Şef'in dünyaya yaydığı, artık halk arasında Cedric Grolet pastaları olarak dillendiriliyor. Fıstık pay yapacağız. Aslında biz ön hazırlığımızı yaptık. Size nasıl kapladığımızı ve nasıl son halini verdiğimizi, fıstık şeklini verdiğimizi göstereceğim. Şu şekilde başlayalım. Öncelikle içerisinde Antep fıstığı ve pasta kreması bulunan hazırladığımız pastamızı çöp şişe batırıp akabinde de soslamasını yapıyoruz. Son zamanlarda çok popüler, çok fazla yapılmıyor. Çünkü çok emeği olan, zahmetli ve masraflı bir pasta. Son günlerde de Bakraç Kafe'yi arayıp elinizde Cedric Grolet pastası var mı diye soran misafirlerimiz, müşterilerimiz olmaya başladı. Pastamız bu şekilde hazır. Dolapta dinlendirdikten sonra satışa sunuyoruz. Bu pastanın olayı şudur aslında. Meyve ya da kuru yemişin kendisi kullanılarak bir dolgu hazırlanıyor. O dolgunun üzerini kremayla kaplıyoruz. Dolapta donduruyoruz. Dondurduktan sonra bu gördüğünüz işlemi uygulayıp yemeğe sunuyoruz, servise sunuyoruz.
Özellikle San Sebastian konusunda oldukça iddialı olan Bakraç Kafe bu lezzeti geleneksel tarife sadık kalarak ve özel dokusunu koruyarak hazırlıyor. Günlük 7-8 çember San Sebastian üreten işletme tatlı severlerden büyük beğeni topluyor.
Bu tatlının olayı şudur. Biz San Sebastian'ımızı kendimiz üretiyoruz ve Aydın'daki en iddialı San Sebastian'lardan olduğunu söylüyoruz. Aslında en iddialı demek istiyorum ama o kadar da çok büyütmeyeyim olayı.
Evet.
Çok iddialıyız. Kendi reçetemizde, kendimiz mutfağımızda yapıyoruz.
Ve San Sebastian'da birçok yerde dip kısmı kurumuş olur, kekleşmiş olur. Bizde bu yok. Yani tatlıyı yerken başladığınız noktadaki kremamsı yapı neyse sona kadar bu devam ediyor. Ve emin olun az önce de söylediğim gibi Bakraç'ta çıkış noktamız lezzet. Bu San Sebastian muhteşem lezzetli bir San Sebastian.
Tatlıların tamamlayıcısı olan çikolata sosu da burada farklı bir dokunuşla hazırlanıyor. Belçika çikolatası katkısız şekilde eritilerek ham lezzeti korunuyor. Sevgililer Günü'nde romantik bir tatlı molası vermek isteyenler için Bakraç Kafe benzersiz lezzetleriyle hazır. Eğer bu özel günü unutulmaz kılmak istiyorsanız tatlılar sizi bekliyor.